Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, bugün yanımızda admin var.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Arkadaşlar bugün admin kim seçeceğiz arkadaşlar? Oynayacağız yani.
Evet, oynayacağız. Yani ben admini anlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bazı şeyler isteyeceğim ve admini ne kadar iyi tanıdığımı da görmüş olacaksınız. Acaba Maya ben şey yapsam da sen mi soru sorsan? Ben bilmiyorum.
Aa dur Özgü.
Ne oldu Maya?
Bak saçımız aynı değil. Tamam bir dakika.
Evet, şimdi arkadaşlar devam ediyoruz ve bu arada admin...
Evet aynı oldum ben şimdi.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben isimleri gizleyeceğim. Siz de karışın, tamam mı?
Evet şu anda tıpatıp aynıyız değil mi?
Aynısı. Evet.
Arkadaşlar siz de çok iyi bakın, kontrol edin ki siz de bulursanız yorumlara yazın bakalım gerçek admini kim bulabilecek?
Evet. Evet, şimdi ben öne gidiyorum ve isimleri gizliyorum.
Hay bakalım gizle.
Döneyim mi?
Dön.
Döndüm. Aha.
Aha Özgü.
Ne oluyor ya?
Bakalım hangimiz gerçeğiz ha?
Aralarında hiçbir fark yok bu arada. Evet, o yok artık. Arkadaşlar bu kadar benzerlik olmaz. Aynılar resmen. Ben bunları ayırt edebilmek için mantıklı bir şey üretmeliyim. Nereden anlayabilirim? Ya admini de çok tanımıyorum aslında ama. Neyse, evet. Maya'yı tanıyorum ama. Yani Maya'nın çıkardığı şeylerden anlayabilirim galiba. Ya durun artık ya. Dur. Durun. Yok artık. Bu ne ya? Yansıma gibiler arkadaşlar. Şunlara bakın. Evet, şimdi ne soracağım? Çanta diyebiliyor muyuz? Sırt çantası. Sırt çantasından en sevdiğiniz eşya. Bu sarı bir gitar çıkardı hem de bu dansı yaparak. Bu admini çok yansıtıyor gerçekten. Aa, bu da gitar çıkardı. Bu da elektronik ateşli bir gitar çıkardı. Çok zor değil mi arkadaşlar? Ama bu adminin gitarı. Admin kendi gitarını daha çok seviyor olabilir ama bu da çok havalı bir gitar. Yani sizce arkadaşlar hangisi? Ben bir karar veremedim. Bilemedim arkadaşlar ya. Of, neyse bir dakika gelsinler arkadaşlar. Gel. Gelin. Gelin benimle. Hangisi sensin Maya? Hı?
Bilmiyorum Özgü. Hangisi benim acaba?
Hangisi sensin bakın küçük kız.
Hadi bakalım.
Ay bak.
Hadi bakalım.
Hadi bakın. Evet. Şimdi dans pistine gidiyoruz. Gidelim. Geliyor musunuz Maya?
Arkadaşlar gerçek admini bulanlar yorumlara yazsın.
Evet. Belki ilkten buldular.
Aa bizi nasıl ayırt edeceksin ama?
Neden?
Ayırt etmen lazım. Şu veya şu diye şapka tak de mesela.
Doğru. Şimdi arkadaşlar en sevdiğin ne? Dans. Evet, şimdi en sevdiği dansı yapacak ikisi de. Bakalım adminin en sevdiği dans. Onu gözden kaçırmamaya çalışacağım kesin bulabilirsem. Eyvah.
Bu arada benim hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ben bilmiyorum ya. Ay ikisini de edebilir yani, ben çok garip arkadaşlar, yani ayırt edemiyorum. Tamam, aklıma bir fikir geldi. Benimle gelin. Gelin arkadaşlar. Gelin, tamam mı? İkisini de kafam karıştı şu an arkadaşlar. Yani ikisi de olabilir. Bilmiyorum adminin sevdiği dansı. Şimdi ikiniz de burada balık tutacaksınız. Hangi balığı tutsanız ilk şu balığı tutan kazanır diyeceğim ama balık lazım. Bir dakika. Pirana. İlk pirana balığı tutan kazanır. Hadi bakalım. İlk pirana balığı tutan kazanır. Acaba kim tutacak? Şu anda çok çekişmeli bir mücadele veriliyor. İki admin de çok stresli ama biri gerçek admin, diğeri onun çakması, sahtesi, gerçek olmayanı. <laughs> Öyle işte. Bakalım. Hangi balığı tutacaklar? Çok heyecanlı ya. Bu ne balığı bu? Ne güzel balık tuttu ya. Dur bir dakika bakayım. Pirana balığı her, mavi olan. Oo, çok kaliteli. Dur, o mu tuttu? Bir dakika. Onunki pirana mı? Anlamıyorum ki ben de. <laughs> Değil herhalde. Bu çok güzel balık tuttu bu arada. Çok büyük kaliteli tuttu. Bu da neyse. Pirana balığı. Evet, şimdi bir kere daha balık tutacaklar. Bir kere daha deneyecekler. Daha sonra aklımda başka bir fikir var. Siz de bulduysanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yani hangisinden şüpheleniyorsunuz yorumlara yazın. Şimdi zaten aha biri tuttu. Aa, deniz yıldızı tuttu. Oha. Deniz yıldızı tuttu. Ay bu hala tutamadı. Arkadaşlar gelin şimdi, tamam. Gel. Gelin arkadaşlar. Bu ay çok yavaş. Bu. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Bu gel. Niye gelmiyor ya? Kesin. Allah'ım ya Rabbim ya. Pirana balığı tuttu. Ama neyse geçti artık. Gelin arkadaşlar gel. Şimdi kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Evet, kuaförde en sevdikleri saçı yapacaklar. Ama bu saçtan sonra ve en sevdikleri renge boyatacaklar. İlk önce oturacaklar. Ah, ne olmuş bunlara ya? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Evet, girin arkadaşlar içeri. Evet, şimdi saç. En sevdiğin ne?
Yapın arkadaşlar. Şov başlasın. Başlayın. Hadi bakalım. Şimdi adminin zevkini biraz düşünmem gerekiyor. Admin benim saçımı maviye boyattırmıştı galiba. Öyle bir şeyler olmuştu. Admindi değil mi o? Evet admindi. Admin benim saçımı maviye boyattırmıştı ve ben de yani demek ki mavi sevdiğini anlıyoruz buradan ama arkadaş maviye boyattı. Maya bu sen misin yoksa? Beni mi duydun lan? Maya olabilir ama admini tanıyor da olabilirim. Yani siyah mı? Ay çok çirkin. Ay bayağı çirkin. Kafasının orta yerine bir maymun gelmiş de edip gitmiş gibi duruyor. Maya biri sensin ama ya Maya beni duyup mavi yaptı ben şüphelendiğim için. Ya da bu çirkin saçı Maya'nın tercihi, hiç emin değilim arkadaşlar ya. Hangisi? İyi de adminin zevki bu kadar çirkin olamaz. Ama bir anda tutturmuş da olamam mavi seviyor diye. Çünkü saniyesinde mavi. Neyse. Neyse. Gel. Gelin arkadaşlar. Şimdi buradan başlayacaksınız, tamam mı? Şimdi arkadaşlar birinin sağında birinin solunda durun. Evet. En sevdiğin ne araç? Ama yok. Bir dakika. Nasıl, ya ne yapıyorlar ya? En sevdiğin ne? Ne yapıyorsunuz arkadaşım ya? Vay! Arkadaşlar yeter artık, araç çıkarın, araç. Araç, tamam mı? Admin'in motoru. Olabilir bu arada. Eğer bu adminse ben admini çok iyi tanıyormuşum da. Admin her şeyin kendisinin olanı. Bu ne ya? Bu ne arkadaşım? Bu da adminin değil mi zaten? Eyvah. Yani admin o kadar gözü kara biri mi yani? Sadece kendinin olan eşyalarımı seviyor. Yok artık, öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yani admin öyle biri değil, tamam mı? Admin öyle kendi eşyalarıyla övünen biri değil bir kere. Evet şimdi. Ya ben bundan şüphelendim ya. Bana daha admin admin geliyor. Bu biraz dandiye kaçmış. Bu daha kaliteli geliyor bana. Ama umarım yanılmıyorumdur yani. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. <laughs> Ne yapıyorlar ya? Arkadaşlar ben anlamıyorum ki Maya bunu da kendisine benzetti ya. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Spor motoru 40'ta kullanıyorlar ya. Gelin arkadaşlar gelin. Evet gidiyoruz. Benim aklıma çok yaratıcı bir fikir geldi. Şimdi ben eve gideceğim. Heh, bu biraz hızlı yapıyor. Şükürler olsun. Aman tanrım. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Siz olsanız hangisinden şüphelenirsiniz? Yorumlara yazın. Yani ben çok kararsızım gerçekten. Gelin gelin. Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Neredeler arkadaşım? Aa gelmişler. Evet şey. En sevdiğiniz ev çıktığı zaman onun yanına gideceksiniz. En sevdiğin ne? Ama bekle. Gel. Pasta gelecek. Tamam gelin arkadaşlar. Şimdi ben çıkaracağım. Siz de sevdiğiniz bir ev olduğunda yanına gideceksiniz. Admin'in UFO evi. Admin'in UFO evini çıkardım. Aa senin en sevdiğin mi bu? Senin mi en sevdiğin? En sevdiğin ne? Burada. Evet. En sevdikleri ev bu galiba ikisinin de. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. İkiniz sevin tamam mı? İkiniz de sevin. İkiniz de sevin tamam mı? Sizin şüphelendiğiniz var mı arkadaşlar? Şimdi benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi ben kutup ayımı çıkarıyorum tamam mı? Kutup ayımı kucağıma aldım. Bu burada isim. Ha dur, ad nasıl diyebilirim? Ad. Mesela ya yok ama ya arkadaşlar neyse. Bir dakika ne yapacağım ya? Neyse. <laughs> Tamam arkadaşlar yok bir şey. Devam edin. Okul. Okula gidiyoruz arkadaşlar. Aa biri hediye çıkardı. Biri hediye çıkardı. Ya bana hediye mi veriyorsun? Ya kesin admin bu. Ya admin beni çok seviyor. Teşekkürler. Şimdi arkadaşım ben bir jip falan bir şeyler çıkarayım. Siz benim uçağımı binmedi. <laughs> Binemiyor ya. Ha tamam. Bindi. Şimdi okula gidiyoruz arkadaşlar. Evet okula doğru gidelim. Şimdi okulda yapmayı en çok sevdikleri aktiviteyi soracağım. Yani admin sonuçta okumuş, eğitim görmüş, zeki bir insan. Diğer admin nerede? Rezil ediyor, rezil. Nereye gidiyor ya? <laughs> Niye yolu uzatıp geldi? Bir tur atıp geldi. Kesin Maya bu ya da beni şaşırtmak için mi diyor acaba? Gelin arkadaşım gelin. Evet şimdi. En sevdiğin ne? Aktivite. Yapmayı en çok sevdiğiniz şey ne? Yapın. Bu kitap aldı. Kantine gitti. Bu da kantine gidiyor. Hamburger aldı. Bu da hamburger aldı. Yan yana oturuyorlar. Karşı karşıya oturuyorlar.
Yazıklar olsun. İkisi de aynı anda yedi. İkisi de aynı anda yedi arkadaşlar. Bir saçlarınız farklı zaten. Senin yüzünden Maya. Hangisi Maya'ysa var ya senin. Neyse admin de var. Bak burada çok şey yapamıyorum. <sighs> Evet. Şimdi para veriyor ya. Para çıkardı biri. Kesin. Yani adminde her şey var ya. Para. Bu da para çıkardı. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Admin de kendisine benzetmedim Maya arkadaşlar. Maya ile admin aynı resmen. Yeter artık ya. <sighs> Tamam. Tamam. İki şey göstereceğim. Bak. Bak. İki tane şey çıkaracağım. En sevdiğinizi şey yapacaksınız. Öyle işte. Şimdi bir tane ooo, aklıma fikir geldi. Upboy'un saati mi? Bu var. Bir de yoksa şimdi başka yöneticinin bir şeyini seçeceğim. <laughs> Evet bakalım hangisini tercih ediyor admin? Upboy mu yoksa kim vardı başka mı ya? Robin Hood'un bebeği mi? Gerçi bu birinin değil ya, neyse. Evet. En sevdiğin ne? Bu sorun hangisi? Bulut. Anlıyorum. Anlamıyor ya. Kesin Maya bu. Futbol topu mu? Nimda'nın hem de. Aa, kardeşinin futbol topunu sever, eşyasını sever diyeceğim de. Ya bu saç çok bozuyor ciddiyetimi. Yani kafana diş macunu sıkmışlar gibi duruyor. Ciddiyim yani. Diş beyazlatan siyah macunlar var ya, böyle diş fırçasında bir şey gibi yapışıp kalır, ben söyleyemiyorum. Onun gibi duruyor saçım. Kusura bakma admin. Yani eğer admin sensen. Öf! Biriniz de belli edin artık ya. Evet, çözme vaktim geldi. Biraz da gerçek sorulara geçelim bakalım. Gelin. Sinirim bozuluyor artık ya. Aha! En sevdiğiniz sürpriz kutuyu soracağım. En sevdiğin ne? O diyor. Bir dakika, neler olduğunu da bakacağım. Bu bunu diyor. Bu da bunu diyor. Bir kırmızıya bir de griye bakacağım. Okey. Şimdi. Biri bunu seçti. Admin bunu mu seçecek yani arkadaşlar? Admin bunu mu seçecek? Yani diğerine de bakalım da.
Bence kesin bu arkadaşlar. Yani ben en azından bundan şüpheleniyorum da. Bir elmasla bir altınaymış. Admin biraz bonkör ya. Elmaslı olan da daha çok sevebilir yani. Bence arkadaşlar ben biraz şüphelendim. Ben bundan şüpheleniyorum şu an. Yani bence bu olabilir. Bence bu olabilir. Bir düşünüyorum ama son. Şimdi de son dokunuş. Ha, adminin işaretini yapıyor ama admin böyle kendini kanıtlama çabasına gireceğini sanmıyorum. Biraz daha rahat biridir. Sürekli yapıyor, sürekli. Sürekli yapıyor, sürekli. O da yapıyor. Yapmamaya. Yazık adam, yazıktır ya. Yazık ya. Koskoca milyonluk oyunun yöneticisini kendine benzettin lan. Allah belanı vermesin Maya. Koskoca milyon yüklenmiş oyunun yöneticisini, kurucusunu kendine benzetti. Kendine benzetti. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Gelin. Gelin, tamam mı? Gel. Gelin arkadaşlar. Gelin, gelin. Gel. Ya işte. Aha. Ha ama dur. Çıkmayabilir. Gelin gelin siz. Boş verin. Hastaneye gidiyoruz. Şimdi de hasta olacaksınız. Hadi bakalım. Admin nasıl hasta olurdu? Hasta. Hastayım. Sen. Hasta. Siz hastasınız arkadaşlar. Hasta gibi giyinin. Bakıyorlar ya. Sen. Ah. Sen. Hasta. Sen. Hasta. Hasta sen. Nasıl? Hasta olsaydın nasıl? Ölüyorlar ya. Ölüyorlar ya. Kalp krizi, ikisi de aynı yerde, aynı karelerde geçiriyorlar. İkisi de aynı karelerde geçiriyorlar. İkisi de aynı koskoca oyunun kurucusunu kendine benzetti. Kendi gibi yaptı. Bak zıplıyorlar. İkisi de zıplıyor. Bak aynılar arkadaşlar. Ben dedim ki admine dedim bunun yanında durma dedim. Buna benzersin, mallaşırsın. Bak zıplıyorlar. Sırayla. Bak hastalıklara bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel Maya. Bravo. Çok güzel Maya. Bravo. Admini kendine benzettin. Tamam, ben kararımı verdim. Kalkın arkadaşlar ya. Kalkın ya. Kalkış zamanı. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. İkisi de aynı aynı. Aynı aynı. Bence evet. Evet.
Ah, yazamıyorum da. Zaman geldi. Her neyse. Niye kucağınızda gezdiriyorsunuz birbirinizi? Bence olur. Sen bir şey yapabilir misin? Bırak. Ha, tamam. Ve evet. Şimdi arkadaşlar bu siyahlının saçına biri gelmiş keçi şeyini yapmış, dışkılamış gibi duruyor. O yüzden adminin öyle bir zevkinin olacağını düşünmediğim için adminin mavi saçlı olduğunu düşünüyorum. Saç bakımından. Dans bakımına gelirsek ikisi de yolu benzer danslar yaptılar. Hasta olun dedik, ikisi de aynı şekilde hasta oldu. Zıpladılar, yavaş yavaş sürdüler, yarış yaptılar. İkisi de aynı şeyleri seçtiler. Yani benim elimde sadece saçtan yola çıkmak kalıyor. Ve ben admini tanıdığımı düşünerekten çok korkuyorum ama bence evet. Sen o şanslı olan, bence mavi saçlı olan admin. Şimdi isimleri açıyorum arkadaşlar ve
Ya of ya!
evet! Doğru!
Of!
Doğru yaptım arkadaşlar.
Ya!
Bildim. Maya ne oldu?
Bildin.
Bildim.
Ya admin, tebrikler.
Harikaydı. Kendine benzetti.
Ne var Özgü?
Adamı kendine benzetti.
Biz çok eğlendik. Çok eğlendik biz.
Tamam mı?
Biz en iyi arkadaş olduk.
Tebrikler diyor.
Parmağımızın ucunu kanattık Özgü.
Kucağına alma. Ben fotoğraf çekeyim, selfie çekeyim.
Bildiğin gibi değil. Evet arkadaşlar, kimler gerçek admini bildi? Yorumlara yazın.
Evet. Gelmeye biraz böyle bak.
Şöyle bakalım Özgü.
Biraz gel.
Evet tamam.
Biraz gel.
Çek. Çek bakalım. Kimler bildi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım.
Evet.
Ya ben çok iyi yaptığımı düşünüyorum Özgü.
Ben de çok iyi yaptığımı düşünüyorum. Maya sen o keçi boku gibi affedersin o ne Maya saç.
Ya ne var Özgü? Bulamadım ya.
Maya bu kadar mı?
Saçı kestirecektik Özgü.
Bu kadar mı sallamasyon olur Maya?
Ne var Özgü?
Bu muhteşem gitti ya Maya admin.
Hadi ya. Ben teşekkür edince.
Nerede Maya?
İşte benim kankam.
Aa, oradaymış. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, teşekkürler.
Teşekkürler. Hastaneden çıkalım Maya hastaneden gel.
Doğum günü kutlu olsun. Ne?
Kuaföre girdi ya Maya.
Doğum günü kutlu olsun diye.
Doğum günü mü?
Nerede Özgü? Kuaföre mi girdi?
Kuaföre girdi evet.
Tamam. Saçımı değiştirecek Özgü.
Teşekkürler. Harikasın.
Ya. Çok güzel bir videoydu arkadaşlar.
Evet.
Böyle böyle bu videoların devamını istiyorsanız lütfen bu videoya like atın. Ve elmas kodu da videonun içinde geldi geçti.
Evet.
3 parti birden alıp elmas kodunu yazanlar yorumlara yazsın.
Çıktı Maya.
Daha 3. part gelmedi.
Kapat.